Hüzün nöbetlerimin kaçıncı gecesindeyim bilemiyorum. Ne büyük bir handikaptır böyle Allah'ım. Ne çekilmez çiledir bu. Ne yapmalı, ne etmeli şimdi? Hangi ilaca başvurmalı? Uykuyu kimden ödünç almalı? Mahmur ilerliyor akrep ile yelkovan. Sabahın dördünü gösteriyor saat. Üzerimde koyu bir hüzün. Sokağa dalıyorum, sokak tenha. Gözlerim ürkek perde aralarında. Gece karanlık, gece dipsiz ve sessiz. Çekilmiş el ayak çoktan. Ahali de derin bir sessizlik hakim. Ürkütücü ve koyu bir gecede karanlık kesilmiş duvarlar. Ev halkı derin uykularda. Bir ben vurulmuşum hüzünlere. Bir yanımda uyuyor kadınım, diğer yanımda umarsız çocuklarım, mışıl mışıl, her şeyden habersiz ve gamsız. Bir an onlar gibi çocuk olmak, ah çocuk olmak isterdim ben de. Deliksiz bir uykuya hasret. Karşıki odada ebeveynlerim, sert yüz hatlarıyla babam ve en sıcak gözleriyle annem. Yan odada karındaşım ve eşi. Kalabalık ailede bir ben yalnız, bir ben ıssız, bir ben uykusuz. Kim bilir kimler kaçıncı uykuda, kaçıncı rüyalardır tüketilen. Bir ben yoldaşıyım koyu gecelerin, müflis tüccara oynuyor düşlerim. Yarınım bugünden de tuzak, sonraki günüm hayallerime uzak. Uykular haram, rüyalar küs bana. Daha ne kadar sürecek bu böyle? Kan kırmızı, kan pıhtısı gözlerim. Ne zaman dinecek gözyaşım Allah'ım? Ne zaman rahata erecek dertli başım?
Masa üstünde kağıt kalem geldi dile. Bir ben anlamsız, bir ben dilsiz. Bir şeyler var aklımda, fikrimde, kemiriyor her an beynimi, ben gibi tutsak düşüncelerimi. Düğümlenip yitiyor kelimeler boğazımda. Ben beni anlatamadım, sürgünlerdeyim. İfadelerim Kaf Dağı'nda, dar ağacında. Yürüyorum prangalı yarınlara ve uykusuzluk akıyor damarlara. İyimser olmak istiyorum zaman zaman. Yaşananlar bir imtihandır belki de. Çıkmadık candan kesilmez ümit. Yarın ola, belki de hayır ola. Zamanla çözülür bu karmaşık bulmaca. Avutmaya çalışıyorum ruhunu çocuk yanımın ama olmuyor. Omzumda duruyor ağırlığı hayatın. Yetmiyor ki iyimser düşünceler ve avutmuyor mürekkebi kalemin. Dertler dökülüyor satır satır. Bir dram seriliyor her hecede. İçinden çıkılmaz bir hal alıyor. Çözülecek gibi değil bu kaos, bu bilmece. Gecenin her demi oldu bana işkence.